Herkese merhaba sevgili dostlarım. iki Nisan Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan sekiz koşulu zevkli bir programla sizlerleyiz. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler on dokuz sıfır sıfır gösterdiğinde elli dört safkanın mücadelesiyle altılı ganyan başlamış olacak. Altılı ganyan programı yönünde yine takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanları ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve Adana programının güzel bir ikramiye vereceğini umuyorum. Günün üçüncü koşusuyla altılı ganyan handikap on altı mücadele ile başlamış olacak. Ben ilk olarak son yarışını kazanan dört numaralı Cülük ile başlayacağım. Çok formda, beş gün önce de yarı start aldı bu safkan. Aprova orijinli favorim. İyi bir yarış bekliyorum. Rakiphanesinde üç numaralı Demir Ataş yine orijinalinin hakkını vermek isteyecektir uyumlu jokey ile. Bu ikilinin dışında yedi numaralı Sirius Black ve iki numaralı Superioris yine Ahmet Çelik'le ihmal edilmemeli. Değerli izleyenler, bu ilk dört sıralamasındaki safkanların kazanması bana göre normal sonuç olacaktır. Fakat çok geri planda kalan sürpriz şansında ben çizgi arkasında bir numaralı Stark'ı da sizlere önereceğim. dört, üç, yedi, iki çizgi bir deyip geçiyoruz günün dördüncü koşusu kısa vade yedi. Merakla beklediğim dört ve dört ve yukarı İngilizlerin mücadelesi. Günün bankosu değerli izleyenler, burada kısa bir ara verip son yarışını üçüncülükle tamamlamıştı. Bu sekiz numaralı Gracias yine kısa mesafe çim pisti Müslüm Çelik'le start alacak olan bu safkan her şeyin lehine bence kazanmayı bilecektir. sekiz numaralı Gracias günün altılı ganyan yönünde bankosudur değerli izleyenler. sekiz numaralı Gracias bizde geçilmez. Bu kaliteli ismi yalnız bırakıp geçiyoruz. Günün beşinci koşusu merakla beklenen Grup bir Akdeniz Derbisi koşusu. Saatler yirmi sıfır sıfır gösterdiğinde iki bin yüz metre kum pistte başlamış olacak değerli izleyenler. Gerçekten bu sene zevkli geçmeye aday oldu. Bu koşuda üç numaralı King Berkay Adana pistini tanıyan ve müthiş formda. Bence son yarışı ölçü alınmamalı. Halis Karataş'la da uyumlu oldu bu jokey. Favorim. Rakiphanesinde ise dört numaralı King Mango, tırnaklarının ucunda olan bu safkan artık ikincilikler zincirine bir son vermek isteyecektir Adana pistinde. Daha sonrasında beş numaralı Oğlum Doruk, Ahmet Çelik'in ısrarla start alacak olan bu safkan yine orijinalinin hakkını vermek isteyecektir. yedi numaralı, düzeltiyorum değerli izleyenler, altı numaralı Osman Bey ise yine grup yarışlarında birincilik mücadelesini tutuşacak bir diğer isimlerden değerli izleyenler. Bu ilk dört sıralamasındaki safkanlar ayrımsız fakat daha sonrasında hatta yeriniz varsa sekiz numaralı King Ferrier yine senenin ilk grup bir derbisini kazanmıştı ve on numaralı Guillotine ise koşunun bombası olacaktır. üç, dört, beş, altı, sekiz, on sıralaması bu koşu için ayrımsız bir şekildeki sıralamamız değerli izleyenler.
Eğer üç numara King Berkay kazanamaması durumunda diğer safkanların da devreye gireceğini umuyorum. üç, dört, beş, altı, sekiz, on deyip tekrardan sıralamamızı saydıktan sonra geçiyoruz. Bir diğer özel bir koşu kısa vade yedi dört ve yukarı Arapların koşusunu izleyeceğiz. yedi numaralı Yener Sultan kilosuyla, jokey ile, mesafesiyle, start numarasıyla bence her şey lehine kazanması normal sonuç olur. Alternatif bankomuzdur. Rakiphanesinde sekiz numaralı Tombul Çiçeği ve iki numaralı Yıldırım İzi'nin hata yapması durumunda Yener Sultan'ın devreye girmesini bekliyoruz. yedi çizgi sekiz iki olarak değerlendirdik. Günün yedinci koşusu şart beş iki bin yüz metre çim pistte. Günün ikinci alternatif bankosu bir numaralı Agent Spirit Halis Karataş'ta ilk defa start alacak olmasına rağmen bence bu rakiplerine göre daha az yıpranmış ve uzun mesafede daha iyi koşacağını düşündüğüm orijin itibariyle alternatif bankomuzdur. Tek ciddi rakibinin ben son yarışının ölçü ol- olmayacağı üç numaralı Rockstar'ın olacağını düşünüyorum. bir çizgi üç deyip geçiyoruz günün kapanışı. Kapanışta handikap on dört mücadelede dört yukarı Araplar birincilik mücadelesi verecek. Buraya kadar rahatlıkla gelen yarış severlere üç artı iki olarak beş safkan önereceğim. Sürpriz şanslarında son iki safkan gerçekten gelirse ikramiyeyi yükseltmek adına iyi olacaktır. İlk olarak üç numaralı Şimşek İzi. Bence son yarışı ölçü almamalı bu safkanın ayağın koşuyla üçüncü kez start alıyor. Bu kez hata affetmeyecektir. Rakiphanesinde üç, altı numaralı Gökkara oldu. Son yarışını kazanan bu safkan yine Müslüm Çelik'le ihmal edilmemeli. iki numaralı Gözlüce yine Aprantis ile istikrarlı yarışlarıyla birincilik mücadelesine tutuşacak isimlerden üç, altı, iki çizgi arkasında yedi numaralı Bahçe ve dört numaralı Baba Ramazan koşunun bombaları olacaktır değerli izleyenler. üç, altı, iki çizgi yedi, dört. Bugün için Adana Yeşiloba Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.